İstanbul Trabzonsporlar Derneği'ndeyiz. Bugün burada Kızılay'a kan bağışı var. Ee, Trabzonlu taraftarlarımız e, burada kan vermeye başladılar. Merhaba.
Merhaba, ben Fenerbahçeliyim yalnız.
Sen Fenerbahçeli misin?
Tabii canım.
<laughs> Evet, o zaman o zaman sen o zaman sen e, daha ayrı yerde oturman lazım.
Ama burada olmaktan
İsim neydi?
Yusuf.
Yusuf, e, bugün burada e, önemli bir görevi icra ediyorsunuz. Kan veriyorsunuz. Görüşlerini alabilir miyim?
Böyle bir projede bulunmaktan memnunum. Kanımız bir faydası varsa herkese inşallah faydası olur. Herkesin de katılmasını istiyorum bu etkinliğe.
Bir Fenerbahçe olarak Trabzonspor Derneği'nde bunu zaten yaparak sen görevini yerine getiriyorsun. Biz sana teşekkür ediyoruz o zaman Yusuf.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyiyim. Çok şükür.
Bugün burada e, önemli bir e, görevde bulunuyorsunuz.
Etkinlik. Evet.
Evet, kan veriyorsunuz Kızılay'a, Türkiye'nin en güçlü kuruluşu.
Evet.
E, kanınız belki de birçok insana can verecek.
Evet.
Görüşlerini alabilir miyim?
Valla görüşlerimiz yani anlamlı. Yaptığımız organizasyon gibi. Yani bu organizasyon içinde yer almak da büyük, büyük bir sevinç bizim için. Bir görev gibi. Dediğimiz gibi bir kan üç can diyorduk. Aynı bu.
Almanya'dan gelmişsin bir de bu etkinliğe katılmak için.
Evet, bu etkinliğe katılmak için aslında yarın akşam da uçağım. Yani gece birdeydi. Arkadaşlarımı, abilerimi yalnız bırakmamak için bu akşam, yani sabah indim saat altıda. Onları yanımda onlara destek vermek için geldim.
Ne mutlu sana.
İnşallah yaptığımız organizasyonlarda bütün arkadaşlarımıza, gençlere, vatanımızdaki insanlarımıza bir örnek teşkil eder.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Bu da zaten bir niyettir. Allah kabul etsin inşallah.
Kesinlikle. Sağ olun, Allah razı olsun.
Yanımızda ekip doktorumuz var. Hocam e, bugün İstanbul Trabzonsporlar Derneği'nde çok güzel bir e, kampanyaya örnek oluyoruz.
Hı. Çok teşekkürler, eksik olmayın.
Siz de siz de e, burada e, kan alımına başladınız, Bismillah dediniz.
Evet.
Görüşlerinizi alabilir miyim?
Valla e, bağış şeyinden çok memnunuz. Rağbet var bayağı. Bekliyoruz işte. E, Şimdi şu soğuk havalarda bizim kan bağış sayılarımız düştüğü için hani böyle ekiplerin e, olması bizi memnun ediyor.
Şu ana kadar kaç? Kesinlikle hocam.
E, yani çok teşekkür ederiz böyle bir organizasyon için.
Kızılay Türkiye'nin zaten bel kemiği, e, ihtiyaç var.
Elbette.
Bu ihtiyacı da böyle derneklerin e, sosyal projeler adı altında yapması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü Kızılay gerçekten çok büyük bir güç.
Kesinlikle. Hı hı.
E, Afrika'da, e, Asya'da her yere yetişmeye çalışıyorsunuz.
Evet, duyarlılık kesinlikle. Evet. İşte biz sadece kan hizmetlerinde böyle bir hizmet yürütüyoruz. Yani böyle bir organizasyondan gerçekten memnunuz. Eksik olmayın. Hani e, Devamını da bekleriz. Biz alt, e, şu ana kadar e, yirmi beş oldu herhalde.
Peki kaç oldu hocam şu ana kadar?
Ama tabii sekize kadar buradayız.
yirmi beş oldu.
E, biz daha da e, hedefi yüksek tutuyoruz.
Akşam sekiz. O zaman yüz altmış bir olur herhalde. Trabzon'a gelir herhalde hocam.
İnşallah, <laughs> inşallah diyoruz.
<laughs> Bu güzel organizasyonda e, siyasetçilerimiz de e, desteklerini vermek için buradalar. E, İYİ Parti Ar- İlçe Başkanı.
Arnavutköy İlçe Başkanı Tuncay Aktürk.
Başkanım, e, Trabzonlar burada çok güzel bir etkinlikte bir araya geldi. Siz de İYİ Parti ekibi olarak e, buna destek verdiniz. Bu güzel bir şey. Görüşlerinizi alabilirim.
Şimdi e, her yer Trabzon biliyorsun. Trabzonspor için. E, ben de eski bir Trabzonspor'un taraftarıyım. Anadolu'da cesaretin timsalidir Trabzonspor. E, yani üç büyüklerin dördüncüsünü Anadolu'ya taşımış. Demiş ki ben varım arkadaş demiş. İnşallah bir daha şampiyonluk en kısa zamanda yakalarız diye düşünüyorum. İlçe Gençlik Kolları Başkanım ve e, Halkla İlişkileri Sorumlu İlçe Başkan Yardımcımla birlikte buradayız. Bu organizasyonda emeği geçen sizlere başta olmak üzere Trabzon Dernek Başkanı'na, Taraftarlar Dernek Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bir iş de yapıyorlar. Kızılay'a kan bağışı yapıyoruz.
Kesinlikle başkanım. Çünkü Kızılay biliyorsunuz sadece Türkiye değil, dünyanın dört bir yanına yetime, yoksula el uzatan bir kuruluş.
Tabii, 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 tabii. Yetim yoksular. Aynen.
Sizin de burada e, göreviniz büyük çünkü e, sonuçta bu bir niyet. Allah kabul etsin niyetinizi.
Tabii, tabii, tabii. Yani bizim niyetimiz iyi. Ee, şimdi siyasetin ötesinde böyle organizasyonlar tüm partileri de Türkiye'de birleştirebiliyor. Ee, nedir? Konuşma kültürünü de geliştiriyor. Bu organizasyonu yapan arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir organizasyonda Trabzonspor taraftarlarını nereye çağırırsa gelmemiz gerekiyor. Onu da biliyorum.
İstanbul Trabzonsporlar Derneği'nin e, kan kampanyasına e, kardeş dernekler, e, etraftaki dernekler de destek veriyor. Başkanım sizi tanıyalım ve etkinlikteki güzellikleri alalım.
Merhabalar, ben tabii ki. Ben Emrah Gürsu, Kastamonular Dayanışma Derneği, Kaster Arnavutköy Şube Başkanıyım. Aynı zamanda da Arnavutköy Beşiktaşlar Derneği'nin kurucu başkanıyım.
O süper.
Ee, evet, evet.
Beşiktaşlı olarak da buradasınız.
Aynı şekilde şu anda da yönetimindeyim, aktif olarak devam ediyoruz. Ee, Trabzonspor Taraftarlar Derneği'nin, İstanbul Trabzonspor Taraftarlar Derneği'nin yaptığı bu güzel e, kan bağışına biz de gelerek destekte bulunmak istedik. Çünkü e, bu tarz organizasyonları hep beraber yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Biz zaten Arnavutköy'de e, hep beraber kardeşçe çok güzel bir uygulamalar yapıyoruz. Hep beraberiz. Burada e, renklerin hiçbir önemi yok. Hepimiz abi, kardeş, dostuz. E, bu yüzden de daima beraberiz. Bu tür organizasyonlarda da birbirimize gidip geliyoruz. Biz de Kaster olarak ikincisini düzenledik geçen sene. Her sene e, yapmak istiyoruz biz de. Aynı şekilde Trabzonsporlar da E, böyle bir olaya başlamışlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. E, hepimize lazım. Bugün sana, yarın bana, öbür gün ona.
Kesinlikle başkanım, kesinlikle.
E, bunları ne kadar çok yaparsak örnek olduğumuzu düşünüyoruz. Biz dernekler olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. E, buradan da herkesi kan vermeye davet ediyoruz.
Yanımızda Trabzon Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Köksal Bayraktar var. Köksal abi, bugün çok anlamlı bir etkinlikle birlikteyiz. İstanbul Trabzonsporlar Derneği'nin kan bağışındayız. Görüşlerini alabilir miyim?
Evet. Öncelikle hoş geldin Arnavutköy'ümüze.
Hoş bulduk. Sağ olasın abi.
Ee, sevgili Hüseyin kardeşime, e, Trabzon Taraftar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı adına ve yönetimine bu tip organizasyona teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir organizasyon. Anlamlı. Anlamı çok önemli.
Kesinlikle.
Ee, sonrasında e, bugün İsmail abi, İsmail Şatıroğlu, Trabzon Dernek Federasyonu Başkanımız bugünkü etkinliğe e, katılamadı. Çünkü çok yoğun işleri vardı. E, ben federasyon temsilen buradayım. E, arkadaşlara bu emeği için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik olmuş.
Kesinlikle abi. İnşallah yüz altmış bir e, ünite kan alınacak.
yüz altmış bir, iki yüz altmış bir, üç yüz altmış bir, yani altmış bir olan her şey inşallah <laughs> olur.
<laughs> Olur.
Yani kan, kan, kan çok önemli.
Kabulümüzdür abi.
Yani gerçekten e, bunu çeken ve yaşayan bilir.
Kesinlikle ihtiyaç.
Ben birkaç kere yaşadım bunu. Kan bulmakta gerçekten çok zorluk çektiğimiz dönemlerde oluyor. E, bu tip organizasyonun yapılması bizim gençlik kollarımız da öncesinde çok güzel bu kanla alakalı federasyon gençlik kolları çok güzel etkinlikler yapıyordular.
Evet abi. Kesinlikle abi.
E, inşallah yeni dönemde de yine bu etkinlikler devam edecek. Kan çok önemli etkinliklerin biri bu Ömer, biliyorsun. Bu etkinliklerin çoğuna da sen katıldın zaten.
Evet abi. Evet. Bu Kızılay bir de Kızılay bir de biliyorsun sadece ülkemize değil dünyanın dört bir yanına e, koşan bir kuruluş.
Tabii. Tabii.
O yüzden ihtiyaç var. Destek vermek sonuna kadar.
Kan, kan çok önemli. Yani her organizasyon, organizasyon önemli ama benim kanımca yani kan organizasyonu gerçekten çok önemli bir organizasyon. Çünkü herkese ulaşabiliyorsun. Bir telefon kadar yakın biliyorsun. Kan organizasyonu çok önemli. Emeğe geçen herkese, Hüseyin Başkan'a, K G'ye, Hüseyin Başkan'a, yönetimine hepsine teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyon yaptıkları için.
Bordo mavidir renklerimiz, zaferlerle büyür sevgimiz. Trabzon'um senin yanında, gururla çarpar yüreğimiz. Seninle fırtınam bu yolda hep seninle, nerede olursan hep seninle. Durma yürü kalbim seninle, şampiyon Trabzon'um benim, Karadeniz fırtınam benim. Avrupa'da destanların var, hiç yılmayan taraftarın var. Gönlümüzde bir ateş gibi, Trabzonspor'un aşkı var. Seninle fırtına bu yolda hep Nerede olursan hep seninle. Durma yürü kalbim seninle. Şampiyon Trabzon'um benim. Karadeniz fırtınam benim. Hey! Hop! Hey! Hop! Hey! Hop!
Yanımızda Milliyet Gazetesi yazarımız Aksal Yavuz var. Aksal abi, e, bugün çok güzel bir etkinlikte bir aradayız. E, İstanbul Trabzonsporlular Derneği e, kan bağışı yaparak e, örnek olmaya çalışıyorlar. Görüşlerini alabilir miyim abi?
Öncelikle e, şuradan başlayayım. Biliyorsun bir slogan vardır Trabzonsporlulardan. Horon canımızı, Kızılay kanımızı alacak diye.
Evet. <laughs>
Böyle bir olaya şahitiz. Horon herhalde başlamadı. Biraz sonra mı başlayacak onu tam olarak bilmiyorum. Sevgili Ömer, biz çok büyük bir aileyiz. Her ilçede, hatta bazı birçok beldede Trabzonsporlar Derneği'nin olması, orada ikamet eden Trabzonsporların birinci adresi oluyor. Gurbette Trabzonsporların, bir başka ifadeyle Trabzonların, Trabzonspor'un üzerinden konuşmaları hakikaten insanlara bayağı bir rahatlık veriyor. O anlamda burada da böyle bir mekanın olması bize çok uzak ama arkadaşlar çağırınca koşa koşa geldik. Onu da burada gördük, hissettik, evimiz gibi.
Ya zaten her yere gidiyorsun. Elinden geldiği kadar Aksal abi, Trabzon'u ve Trabzonspor isminin olduğu her yerdesin sen de. E, bu yönlüyle de e, alkışlıyoruz sizi.
Eyvallah. Ya bordo mavi renkler söz konusu olunca biliyorsun benim gitmediğim yer yoktur. Elimizden gelince gitmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar da sağ olsunlar bizi çağırdılar, geldik. Bir de sürpriz yapmışlar. Az evvel sosyal medyada paylaştım. Vakfı Kebirliğe Vakfı Kebir ekmeği.
Evet, çok güzel. Üstünde Aksal Yavuz yazıyor.
E, çok hoşuma gitti.
<laughs>
E, yani güzel, mutlu oluyoruz.
Peki Aksal abi, e, Trabzonspor'un kan dönemini değerlendirsek?
Ya zaten <clears throat> e, bir hoca değişimi oldu. Hüseyin Hoca'yı da tebrik edip başarılar diledik. E, herkesin gözü kulağı şu an Hüseyin Hoca'da. Elinde iyi bir kadro var. Ben Hüseyin Hoca'ya inanıyorum. Fakat e, tabii ki her ne kadar takım da iyi olmuş olsa ilk üç hafta çok önemli. Bu üç haftada alınacak bana göre en az yedi puan. Bu dokuz da olabilir.
Eğer oradan iyi bir skorla, iyi neticelerle çıkarsak ondan sonra üç haftayı veya beş haftayı daha sonra konuşacağız. Ben bu sene çok umutluyum.
İnşallah Aksal abi. Siz de e, Millet Gazetesi'nde e, bayağı başarılı yorumlar yapıyorsunuz.
Eyvallah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Amin cümlemiz. Cümlemiz.
Kolay gelsin. Yanımızda Trabzon S T K'ların önde gelen isimlerinden Köksal Purtulo var. Köksal abi, bugün çok anlamlı bir etkinlikte bir aradayız. Ee, Arnavutköy'deyiz. Ee, kan bağışı veriyor Trabzonsporlar, Trabzonlular. Görüşlerini alabilir miyim?
Şimdi öncelikle herkese hayırlı günler diliyorum. Evet, Arnavutköy İstanbul Trabzonsporlar Derneği'ndeyiz. Ee, S T K'cılık denince bence ilk akla gelen bu olması lazım. Niye kan? Ee, ülkemizin şu anda zannediyorum ki en çok ihtiyaç duyduğu şey kandır. Onun için S T K'cılık gerçekten çok önemli bir e, et, teşkilat, yani büyük bir teşkilat. E, bu teşkilatlar bu işlere sahip çıkması lazım. E, biz ne diyoruz? Trabzonsporluyuz diyoruz ama Trabzonsporluk demek sadece sporla bağdaştırılmaz. Trabzonlu demek, Trabzonsporlu demek e, önde gelen insanların, e, ülkesi için mücadele yapan insanların bulunduğu bir kurum. Trabzonspor S T K'cılık gibi bir şey olmuş yani. Bakıyorsunuz bugün ülkemizde spor harici çeşitli branşlarda da Trabzonspor hep en etkin, en önde giden bir kulüp pozisyonunda. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Yani Trabzonsporluluk, Trabzonluluk bizim için bunu gerektiriyor. Biz de S T K temsilcileri olarak e, nerede bir böyle bir etkinlik varsa, hangi derneğimiz, e, dernek ayırmaksızın yapıyoruz bunu. Kesinlikle orada bir ayırmaksızlık yapıyoruz. Her dernekte faydalı olabilecek her projenin biz yanındayız. Bunu ayrım yapmadan söylüyorum. Nerede güzel bir proje varsa biz bir telefon kadar yakınız. Her zaman buralardayız. İstedikleri zaman geliriz ama faydalı işlerin yanındayız.
Peki, çok teşekkür ederim Köksal abi. Allah yolunu açık etsin senin de.
Ee, Allah razı olsun. Tabii ben e, özellikle Tek Rumeli T V'ye de burada teşekkür etmeden geçemeyeceğim. E, nerede bir önemli bir etkinlik varsa, bizim açımızdan nerede bir Trabzon, Trabzonspor etkinliği varsa gerçekten Rumeli T V burada ben şahsen, şahsım adına Rumeli T V ailesine ve siz Ömer Karakaş'a gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Samimi teşekkürdür bu, yani başka bir şeye kimse çekmesin ve bir anlam taşımasın. Her yerde varsınız. Onun için şahsım adına teşekkür ediyorum. Bundan sonra e, ve uzun süre yayın hayatına başarılar diliyorum Tek Rumeli T V'ye ve sizlere.
Ezeli rekabet, ebedi dostluk buna denir. Fenerbahçe Dernek Başkanımız Trabzonspor Derneği'nin düzenlemiş olduğu kan organizasyonu. Başkanım, öncelikle sizi tanıyalım. Daha sonra tebrik ediyorum bir Fenerbahçeli olarak ekibinizle birlikte Trabzonspor Taraftarlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu kan bağışındayız. Bununla alakalı da görüşlerinizi alalım.
Şimdi adım Ferit Fidan. Ee, Arnavutköy'de yaşıyoruz, burada çalışıyoruz. İşte Fenerbahçe Derneği'nin kurucu başkanıyım. Arkadaşlarımızla kan bağışı için Trabzonlar Dernek Başkanı arkadaşımızı ziyarete geldik. Daha önce tabii aynı bu, bu şekilde biz de bir kan bağışı kampanyası yaptık. Çok önemli bir kampanya, organizasyon.
Organizasyon.
E, kana çok ihtiyaç var. Biz daha önce Kızılay Başkan Yardımcımızla da görüştük. Türkiye'de çok büyük bir kan ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Yani bu tarz organizasyonlar çok büyük bir başarı. Tabii rekabet ne kadar rekabet dedim de rekabetli olsak da böyle güzel şeylerde hep birlikteyiz.
Tabii ebedi dostluk.
Ebedi dostluk, omuz omuzayız, yan yanayız.
Kesinlikle.
Arnavutköy ufak. Hepimiz arkadaşız zaten, dostuz. Birlikte burada beraber dernek olarak görev yapıyoruz hep beraber.
O zaman başkanım şampiyonluk yolunda size de başarılar, bize de başarılar diliyorum.
İnşallah tabii. <laughs> Hakkı olan kazansın yani.
Kesinlikle başkanım.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yanımızda Gökdeniz Yahtara var sevgili izleyicilerimiz. Gökdeniz merhaba. Oğuz maşallah çocuk senin zıpkın gibi.
Aynen abi. Trabzonsporlu o da babası gibi olacak ya.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Muşlu kardeşimiz oğlunun ismini Gökdeniz Yahtara koymuş Trabzonspor sevgisinden dolayı. Şimdi Oğuz, Gökdeniz'le alakalı yetiştiriyorsun tribünlere galiba, öyle geliyor.
E, tabii abi o da bizim gibi Hüseyin abi gibi o da tribünde olacak. Hüseyin Öztürk tabii. O da bizim gibi her deplasmana gelecektir.
O zaman bir şey yaptır bakalım hani.
İlk maçımız ilk deplasmana olacak. O da Trabzon'a olsun. Fener maçına gideceğiz.
Gökdeniz, Gökdeniz konuş. Nasıl?
Babuşani.
Konuş. Babası bir bizler sokaklarında söyle bakalım ne olacak.
Gökdeniz. A babaya bak. Biz dar sokaklarında dinmeyen yağmurunda kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana.
Görüyorsunuz sevgili fanatiklik. <laughs> Babaya gidecek. Hadi verelim sana. Oğuz, e, kan bağışıyla alakalı görüşlerini alalım. Burada çok güzel bir organizasyonda bir aradayız.
Evet abi, kan bağışı bir kan üç candır abi. Herkes kan versin.
Evet, yanımızda İstanbul Trabzonsporlar Derneği Başkanı Sayın Hüseyin Öztürk var. Hüseyin abi, bugün çok güzel bir etkinliğe öncülük yaptınız. Ülkemizin en çok ihtiyacı olan e, konulardan bir tanesi kan bağışı. Kızılay ile birlikte ortaklaşa burada çok güzel bir etkinlik düzenlediniz. Görüşlerini alalım diye.
Şimdi şöyle, öncelikle siz kardeşim geldiğin için çok teşekkür ederim. Her organizasyonda bizi yalnız bırakmıyorsun.
Allah razı olsun.
Sana ayrı bir şey borcumuz var.
Yok abi, ne demek, her zaman.
Ee, e, şöyle bir şey, e, biz şimdi Trabzonsporlu'u daha e, burada yani özellikle gurbette daha güzel temsil etmek için, daha şey yapmak için bu gibi sosyal aktiviteler yapacağız. Bunun için bu en basiti İstanbul'un çeşitli noktalarından gelip burada şu anda kan vermeye gelen halde e, gelecek olanlar var, yolda olanlar var. Yani Biz böyle tabela dernekçiliğinden ziyade daha çok faaliyet yaparak, Trab- e, evet, sosyal projeler yaparak e, Trabzonspor'un ismini daha güzel taşımak için burada mücadele veriyoruz.
Sosyal projeler.
Burada yönetimde, bizim yönetimimizde daha doğrusu yüzde doksanını, yani seksen beş doksanını gençlerimiz oluşturuyor. Bu gençlerimiz de burada gördüğüm harıl harıl çalışıyorlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda daha farklı şeyler yaparak, daha güzel bir şeyler yaparak kimileri rahatsız olacak, kimileri çok Trabzonsporlu olarak çok mutlu olacak. İnşallah bundan sonraki süreçte bizi izlemeye devam edin diyorum. Başka ne diyeyim?
İnş- İnşallah Hüseyin abi.
İnşallah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Gel. Ha, sağ olasın, Allah razı olsun.
Bu işler kolay işler değil.
Gel. Hı.
Dernekçilik zor iştir.
Evet.
E, altından kalkmak da zordur. Siz Allah'ın izniyle bir yıl oldu neredeyse.
Evet, evet, evet.
Dimdik ayaktasınız ve çok güzel bir dernek binanız var. Ve burada da e, şu anda neredeyse altmış bire yaklaştı kan bağışı.
Evet. Evet. Evet.
Daha günün yarısı bile değil.
Evet, evet.
İnşallah Allah yolunuzu açık etsin.
İnşallah, inşallah. Şu anda şöyle de bir şey. Buraya gelen organizasyona katılan e, herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben burada Trabzonspor'un gücünü bu şekilde bir kez daha görmüş oldum.
Sağ olun abi, teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah, rica ederim.
Taraftarın var. Gönlümüzde bir ateş gibi Trabzonspor'un aşkı var. Seninle fırtına bu yolda hep seninle. Nerede olursan hep seninle. Durma yürü kalbim seninle. Şampiyon Trabzon'um benim. Karadeniz fırtınam benim.
İstanbul Trabzonsporlar Derneği'nde boksta Türkiye'yi onurlu bir şekilde her zaman taşımış Selçuk Aydın abim var. Selçuk abim hoş geldin. Muhteşem bir etkinlikte bir aradayız.
Sağ ol kardeşim.
Kan bağışı yapıyoruz. Ee, Türkiye'mizin en ihtiyacı olduğu şeylerden bir tanesi. Görüşlerini alabilir miyim abi?
E, tabii ki e, Kızılay e, halkımız için yapmış olduğu çalışmaları her zaman takdirle izliyoruz, takdirle karşılıyoruz. E, böyle bir organizasyonda da benim hemşerilerimin, e, gönüldaşlarımın, Trabzonspor camiasının e, gönüldaşlarının aktif rol üstlenmesi de beni ayrıca mutlu etti. Ben de bugün buradayım, onlarla beraberim. E, onur duyuyorum. E, Burada böyle hemşerilerimle e, bugünümü paylaşmak bana ayrıca bir e, moral, motivasyon verdi. Çünkü e, hani bir laf vardır atalarımızın da söylediği gibi, marifet iltifata tabidir derler. Biz şimdi spor bizim mesleğimiz, işimizdi ama artık hep sporla yaşamıyoruz. E, spor hayatımızı sonlandırdık ve normal yaşantımızı sürdürüyoruz. Sizler gibi ailemiz, sorumluluklarımız, işimiz var. E, öyle zamanlar geliyor ki e, sıfatımızı bazen unutuyoruz yani. Nedir o? Yani ben dünya şampiyonuyum ya da işte e, sporcuydum. O artık o, o şeyler unutuluyor. Günün yoğunluğuna, stresine öyle bir kaptırıyoruz kendimizi. Unutuyoruz bunu. İşte böyle aktiviteler olunca, aa evet ben de buydum aslında yani. E, o aklıma geliyor yine. E, tabii hoşuma gidiyor, gurur duyuyorum. Allah razı olsun, bu insanlar bizi hiç tanımadan sevdiler. Biz de tabii ülkemiz için, memleketimiz için e, bir şeyler yapmanın, hani onun gururunu yaşadık yani doğrusu. O insanlara da bu mutluluğu yaşatmak, yaşatmış olmak yani hayatımdaki en anlamlı, en büyük işlerden bir tanesiydi. Yani ne o? Hani ben bir şey yaptım, orada başarılı oldum ve milyonlarca insan da bunu izleyip hani onunla heyecanlandılar, onu beklediler. Hani seninle beraber orada maç yaptılar, kazandılar, seninle beraber kaybettiler. O duyguyu bu insanlara yaşattığım için yani çok mutluyum. İnsan hayatında böyle şeyler işte başka ne olabilir ki işte bunu yaşadım. Ben şimdi hayatımı bununla tamamladım. Bir gün o an geldiği zaman, ruhumu teslim ettiğim zaman yine gözüm arkada kalmayacak. Yani ben bir şeyler yaptım bu dünyadan ayrılırken. Ee, ben de temennim odur ki herkes bu dünyada bir şekilde iz bırakacak. Sevdiklerine, sevenlerine karşın geleceğine e, güzel hatırlanacak izler bırakmasını temenni ediyorum. Allah herkese bu fırsatı versin inşallah. Ee, bu güzel sohbet için size de teşekkür ediyorum, bana bu fırsatı verdiğiniz için. Burada bana zaman ayırıp, bana teveccüh gösterip e, burada resim çekilen, karşılayan, sarılan, kucaklayan bütün e, hemşerilerimize, yurttaşlarımıza, Türk milletinin asil insanlarına e, çok teşekkür ediyorum.
Selçuk abi ben
Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Selçuk abi e, şimdi e, ülkemizde futbol. Futboldan başka bir şey yok. Yani anca böyle çok iyi başarılar yakalayacaksın. O da o döneme geliyor. Mesela Naim Süleymanoğlu, Sinan Şamil Sam.
Hiç sahip çıkılmadı bunlara. Yani bunlar da sizin gibi başarı almış, ülkemizi gururla e, taşımış Avrupa'ya, dünyaya. Ama e, sahip çıkılmadı. Sizin e, Trabzonlu oluşunuz bence e, artı, çünkü sizin gibi belki bir boksör bir daha gelmeyecek. Belki sizin gibi başarı yapmış birisi daha gelmeyecek. Sinan Şamil Sam sessiz gitti. Niye? Çünkü sahip çıkan olmadı. Naim Süleymanoğlu Bulgaristan göçmeniydi, sahip çıkan olmadığı için sahipsiz gitti. Ama Selçuk Çebi, Selçuk Aydın Trabzonlu olduğu için, Trabzon e, Trabzon'u da tabii gururla temsil ettiği için e, sizi e, taşıdıklarına inanıyorum ben. E, sizi her zaman her yerde unutturmadan görüyorsunuz. Zaten burada e, ilk davet edilenlerden birisi de sizsiniz.
Bu şimdi, bu ne biliyor musunuz? Şimdi halkın sevgisi en başta bir rol idolsen eğer, ya da hani ben şöyle söyleyeyim, ben şampiyon olmadan önce de diyelim çocukluğumdan beri herkesin bir karakteristik özelliği vardır. Ben bulunduğum mahallede hiçbir zaman kimsenin arkasından yürümedim. O zaman daha açık konuşayım size yani. Mahallede o zaman arkadaşlarla top oynarken bile kadroyu ben seçerdim yani. Öyle diyeyim yani. O insanı, he, o insanın ruhunda vardır o, genetiğinde vardır o özellik. O sonradan yapmacık da olmaz. Şimdi spor yaparken sizden önce diyelim burada arkadaşlarla yaptığım sohbette de bunu söyledim. Yani e, ben kendime sahip aramadım. Zaten biz bu ülkede öyle bir şey de görmedik yani. Tabii ki siyasi büyüklerimizle gittik, kucaklaştığımız anlarımız da oldu ama bunlar senede bir, üç senede bir, aa ne haber bizim şampiyonumuz, sarıldı, kucaklaştık. Ben kendime sahip aramadım. Ben bu ülkede hiçbir şey de kazanmadım. Doğruyu o zaman size söyleyeyim. Ben kazandığım her şeyi kuruşuna kadar yurt dışında kazandım ama başarılarımı gurur duyarak en başta ülkeme, ay yıldızlı bayrağımıza, ondan sonra da Bordo Mavi'ye mal ettim. Bordo Mavi'yi maçlarda salladığım için, o bayrağı kaldırdığım için benim için Bordo Mavi demek Türkiye demekti. Trabzon'un T'si Türkiye'nin T'sidir. Ben bu ruhla büyümüş bir delikanlıyım. Trabzon delikanlısıyım hem de. Harbi delikanlıyım yani. Ve şimdi ben şimdi Bordo Mavi'yi diyelim kaldırınca, Bordo Mavi'yi kaldırınca bazen işte sosyal medyada o zaman yeni yeni de bu işler popüler olmaya başladı. Bu sosyal medyada adam yazıyor, bu Türk değil midir? Rum mudur diyor. Ulan benim Türklüğümden şüphem yok ki, ben zaten bunu kaldırıyorum yani. Biz yoksa ne olduğumuzu, nasıl birisi olduğumuzu zaten beni tanıyanlar çok iyi biliyor. Nerelerden, hangi yollardan geçtiğimi yani. Bizim için Bordo Mavi de oydu yani. Bu bir direnişin, bir gücün, hırsın, cesaretin simgesiydi. Ben gururla diyelim onu taşıdım.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Hüseyin Başkanım, herhalde Selçuk abiye forma hediye edeceksiniz.
Evet, ettik de.
Evet, formamız da çok da güzel.
Evet.
Vakfı Kebir ekmeği yapmışlar Selçuk abi.
Evet şöyle Taylancımı alalım. Bir de Vakfı Kebir ekmeğimiz var. İstersen onu da çok hoşuma gitti abi. Onu da bir evet görelim Selçuk abiye. Çok teşekkür ediyoruz Selçuk abi size. Boks hayatında başarılı. İnşallah federasyon başkanı olursunuz da biz de e, ziyarete gelir.
İnşallah.
Siz de orada röportaj yaparız. Sağ olun.
Onur duyarım.
Sağ olun.
Sağ ol. Ağzına sağlık.